Erdoğan çok dertli. Sarayın şişkin cüzdanlı gazetecisine tavsiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fiyat artışlarından rahatsız olduğunu ve büyük bir üzüntü içerisinde olduğunu söyleyen Abdülkadir Selvi'ye, Memduh Bayraktaroğlu tavsiyelerde bulundu. Doğalgaza, elektriğe, akaryakıt ve gıda fiyatlarına peş peşe gelen zamlar vatandaşı tüketirken Abdülkadir Selvi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu durumdan büyük bir üzüntü yaşadığını yazmıştı. Abdülkadir Selvi yazısında, Erdoğan garip gureba babası, fiyat artışları yüzünden büyük acı yaşadığını hissediyorum, çare bulmak için çırpınıyor ifadelerine bulunurken, korkusuz yazarı Memduh Bayraktaroğlu'ndan Selvi'ye Erdoğan'ı rahatlatmak için bir takım tavsiyelerde bulundu. Gazeteci Bayraktaroğlu bugünkü yazısının bir bölümünde, onlara acıyan oldu mu başlığını atarken, Abdülkadir Selvi'nin Erdoğan yazısına değindi. Bayraktaroğlu, Selvi'ye büyük ve usta ve tarafsız ve yüce vicdanlı ve şişkin cüzdanlı gazeteci, yazar, düşünür, konuşur sözleriyle hitap ederken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletmesi için şu tavsiyelerde bulundu. Büyük ve usta ve tarafsız ve yüce vicdanlı ve şişkin cüzdanlı gazeteci yazar düşünür konuşur Abdülkadir Selvi dedi ki, çok duygulandım. Kartacalı Ambıl gibi düşündüm. Ve iyi. Ya bir yol bulmalı ya bir yol açmalı dedim. Sırf Abdülkadir kardeşimiz büyük reise akıl verip onu da rahatlatsın diye, bir yol açmaya karar verdim. Şimdi, yeni açtığım yolun ne olduğunu açıklıyorum. Sayın Reis derhal bir K H K çıkarsın, elektrik sektöründeki aracıları dağıtım şirketlerini kaldırsın. O zaman fiyatlar yüzde elli ucuzlar.